Ben yanmam, yanasın ama sen benden geçtin ama ben senden geçemiyorum.
Herkese merhaba.
Anasına kızına, duvardaki sazına, sandıktaki bezine yandım helal.
Selamlar Zeynep. Normal değil Emir Hocam.
Anasına kızına, duvardaki
Kaygılanmışsın. Çok kaygılanmışsın. Ondan öyle olmuş. Netlerini heyecandan düşürmeye başlamışsın. Kaygıdan kaynaklı onlar. Selamlar herkese, merhabalar hocalarım. Şimdi bugün Roma rakamı üzerine yoğunlaşalım dedik. Sayenizde kaç milyon izlenme olmuş? 7 milyon izlenme olmuş arkadaşlar. Sayemizde toplam 7.1, 7 milyon izlenmesi var. Bunun büyük ihtimal 4 milyonu, en az 4 milyonu bizizdir yani. Hani sadece dersler değil, her ders girişi vesaire falan filan değil. Normal öğrencilerin motivasyon müziği oldu artık bu. Biliyorum ders çalışmaya başlamadan önce bunu açıyorsunuz. Gayet normal bir şey bu. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Roma rakamı yapacağız ama Roma rakamlarını YDT'den çözmeyeceğim. Çünkü YDT gerçekten Roma rakamına çok kolay. YDT'nin 2022'leri, 2019'ları, 2020'leri de çözdüğümüz için onların üzerinden değil de ben YDS'nin zor Roma rakamlarından başlayacağım. Kaygıdan kurtulmak için bol bol Ayetel Kürsü, bol bol Fetih <laughs> Suresi, bunların üzerine yoğunlaşacağım. Kaygıdan kurtulmak için nefes egzersizleri yapman lazım. Allah'a sığınman lazım. Tevekkül etmen lazım. Ben elimden geleni yerine getirdim. Allah'ım sen benim şu adrenalini kontrol altında tutmama vesile kıl diyeceksin. Ayetel Kürsü'nü okuyacaksın. Sınava öyle başlayacaksın. Olay tamamen bu. Hocam YKS'ye gireceğim. Sizce bir seneki sorular nasıl olur? Bu seneki sorular her zamanki düzeyde olacaktır. Yani ben çok fazla zor olacağını düşünmüyorum YDT sınavının. YDT sınavında zorluk derecesi olmaz. YDT sınavında zamansal sıkıntımız oluyor. YDT'de zamansal sorundan kaynaklı sorular aceleden gidiyor. Yani zorluk seviyesi olarak bütün bir yıl boyunca çalışmış bir YKS öğrencisi, çıkmış YDS'leri çözmüş bir YÖKDİL'leri çözmüş, bütün YKS'leri deneme şeklinde çözmüş bir öğrenci bilgisel bazda sıkıntı yaşamaz. Sadece süre noktasında, dikkat noktasında sorunlar yaşayacaktır. Bunlar bize sıkıntı olacaktır. Üç adımlar moralinizi bozar, üç adımlar gereksiz kasmış. Yani MEB'in yaptığı üçüncü adım olan o denemeler normalden gereksiz kasmış açıkçası. YDT sınavı bizim için her zaman baz alınması gereken sınavdır. O yüzden moralinizi bozmayın. O birazcık daha fazla katmış olarak düşünebilirsiniz. Şimdi bugünler günlerden Roma rakamı. Roma rakamı sorusu çözerken hadi YDT üzerinden yoğunlaşayım. YDT üzerinden yoğunlaşalım. Hani YDS'den değil de. Şimdi hocalarım Roma rakamında YDT'de korkacağınız hiçbir şey yok. Sadece refer ifadeli şıklara, refer ifadeli cümlelere dikkat etmeniz lazım. Yani cümlede eğer bir refer ifadesi varsa kolay kolay ne yapmayacaksın? Kolay kolay o cümleyi Roma rakamında atmayın. Şimdi aynen YDT'leri çözmüştük. Hocam cevap verebilir misiniz? En az kaç net olur tahminen? Ne en az kaç net olur Canan hocam?
Neyimiz? Hocam en az kaç net olur? Ha, senin o noktada YDT'yi çok yüksek tutman lazım. Yani 65 netlerin 65'te sabit tutman lazım. Onun dışında TYT'de de Türkçe matematiği sağlam yapman lazım. Hazır mıyız? O zaman ben YDS'den çözüyorum. Şimdi YDS'den çözeceksek eğer öncelikli olarak Roma rakamını çözerken refer ifadeli şıkları kolay kolay elemiyoruz, bu bir. Ve ne yapıyorduk? Konu kapsam özne takibi yapıyorduk. Şimdi her şeyden önce birinci cümle ve ikinci cümle arasında bir bağlantı var mı diye bakacağız. Kafada şöyle bir durum oluyor. Birinci cümleyi, aa tamam bu burası sabittir deyip elemiyorsun. Birinci cümleyi kenara koyuyorsun. Ama bazen birinci cümledeki konuyla paragrafın konusu da farklı olabiliyor. O yüzden birinci cümlelere özellikle ve ikinci cümlelere özellikle dikkat edin. Şimdi birinci cümledeki konumuz ne? Şimdi bilim that deyip açmış, present sunuyor, organize olmuş bir evren görüşü sunan bilim gelişti with the rise of Yunan medeniyetinin yükselişiyle gelişti. Yaklaşık milattan önce 600'lerden başlayarak. Şimdi benim buradaki birinci cümlemdeki konum ne? Benim birinci cümlemdeki konumun bilimin Yunan medeniyetiyle birlikte ortaya çıkması. Öznemiz bilim, Yunan medeniyetiyle ortaya çıkması konumuz, kapsamımız bu bağlamda. Sonra ikiye bakıyoruz. Bilim adamları Mısır ve Mezopotamya medeniyetlerinden, normalde Yunan medeniyeti diyordun, şimdi Mısır ve Mezopotamya'ya döndün. Allah Allah diyoruz. Bir bakalım. Bilim adamlarımız Mısır ve Mezopotamya medeniyetlerinden çoktan öğrenmişti. Birçok bilimsel kuralı before neyden önce? Yunan medeniyeti başlamadan önce. Şimdi dikkat edin, 1 ve 2'nin arasındaki konu farklı. Bir de medeniyetin başlangıcı, bilimin başlangıcı Yunan'la birlikte oldu diyor. Ama iki de Yunan medeniyetinden önce Mısır ve Mezopotamya medeniyetleri çoktan başlamıştı diyor. O zaman burada ne belirleyici? Burada 3 belirleyici olacak. Eğer Yunan medeniyetine dair vurgu varsa 2 gider, Mısır ve Mezopotamya medeniyetleri gider. Eğer Mısır ve Mezopotamya medeniyetlerine vurgu varsa ne gidecek? 1 gidecek. Şimdi diyor ki Yunanlılar geliştirdiler kurumlar ne gibi? Akademi gibi, müze gibi. Bunlar takip ettiler bilimi bir şekilde, nasıl bir şekilde? Üniversitelerin bugün yaptığı bir yolda takip ettiler. Gene Yunan. Dörde baktım. Gene Yunan'dan bahsediyorum. Yunan çağındaki akademilerden bahsediyorum. Bakalım this period dediğine gene de şöyle bir baktık. Dörtte diyor ki akademi ve bu kapatıldığında, müzeler yok edildiğinde Yunan çağı bilimde yok oldu. Was over, bitti.
Bu dönem from the birth of Batı medeniyetinin Avrupa'da doğuşuyla başlayan bu dönem is, dir, nedir? Sıklıkla adlandırılır karanlık çağ olarak, can be term ifade edilebilir geçmişte karanlık çağ olarak. Şimdi 4-5 bağlantılı baktığımızda bu medeniyetin bilimin durağanlığından bahsediyor kapatıldığında diyerek. This period diyerek şu çağa atıf yapıyorsun. Refer ifade karşılıklı. Yunanlardan bahsediyorum sürekli. Buradaki Mısır ve Mezopotamya medeniyetleri bir daha esamesi okundu mu? Okunmadı. O zaman ne gidecek? Bursa gidecek. Tamam. Geldim 77'ye. Şöyle bir bakıyoruz. Konumuz ne? 2'de 1 the agreement demiş. Anlaşma demiş. Demek ki bana birinci cümlede bir anlaşmadan bahsetmiş olabilir. Çünkü refer ifade kullanmış. Bir bakalım birinci cümledeki konumuz ne? Magna Carta bir dokümandır. Yazılan to satisfy, tatmin etmek için İngiltere'nin baronlarını ve kilise tatmini için by clearly defining, açıkça tanımlayarak onların haklarını ve responsibility, sorumluluklarını neyin yanı sıra? Kralınkinin yanı sıra. Kralın sorumlulukları ve haklarının yanı sıra buradaki baronların ve kilisedekilerin haklarını tanımlayan bir anlaşmaymış, dokümanmış Magna Carta. Tamam. Tanımını yaptı Magna Carta'nın, ne olduğundan bahsetti. Öznemiz Magna Carta. Sonra diyor ki agreement, anlaşma cover, kapladı. Such topic, such as yapmış, ne gibi konuları? Şimdi giving of heirs in marriage, evlilikteki konuları kapsamış, işte tekrardan evlenmemeyi seçme hakkını kapsamış, işte borç ödeme hakkını kapsamış, işte borçlunun ölümünün sonrasındaki borç ödemeyi kapsayan bir anlaşmadır demiş. Burada da içeriğinden bahsediyor Magna Carta'nın. Bir dursun. Of particular note. However demiş ama şuraya dikkat et. Şimdi belirli notları içinden were promises, sözler vardı that deyip açmış. No free man, hiçbir özgür birey would be imprisoned, hapsedilemiyor, except ne haricinde kanun tarafından hapsedilemiyor. Zor bir metin. Ne de would they be denied, inkar edilebilir hakları to justice, adalet için inkar edilebiliyor. Bir dursun. Sonra Magna Carta yazıldı Orta Çağ'da Latince ve agree to seal by King John 1219'da 1215'te kabul edildi. Şimdi bak dikkat et. Burada içeriğinden bahsediyorsun. Burada içeriğinden bahsediyorsun. Sonra there were also hem de kısıtlamalar var diyerek gene içerikten bahsediyorsun da Magna Carta'nın ne zaman yazıldığı, ne zaman ilan edildiği, Dördüncü cümleye olacak yer mi? Yani dördüncü cümleye yazabilir miyim bunu? Bunu 1'e ya da 2'ye yazarsın. Bunlar tanım girişleri yapıyor. Genel bilgi kavramları bunlar. Hani hepsine genel verse, dese ki Magna Carta şudur, şu bölgede yazıldı, şu tarihte yazıldı, şunlar tarafından kabul edildi, içerikleri budur desem neyse. Ama ben 2'de de 3'te de 5'te de Magna Carta'nın içeriğinden bahsediyorum. O yüzden ne zaman yazıldığı, kim tarafından ilan edildiği, kimler tarafından kabul edildiği, bunlar beni ilgilendirir mi? İlgilendirmez. Denizli'yi direkt gönderiyoruz. Geldim 78'e. Aynen ben öğretmenlik sandım. Şimdi İngiliz Dili Edebiyatı her üniversite için farklı netler yapılması gerekiyor. Tabii ki her üniversitenin sıralaması farklı olduğu için. Ama mümkün mertebe dil edebiyatlar, mütercim tercümanlıklar için netlerinizi 65'in üzerinde tutmanız gerekiyor. 60'ın üzerinde tutmanız gerekiyor. Ve bunun dışında da TYT'de de Türkçe matematiği sağlam tutmanız lazım. Yani bir TYT öğrenci, YDT öğrencisinin matematikte hadi 10 tane 12 tane doğru yaptın diyelim. Türkçe'de kesinlikle bir 30 ila 35 net arasında netiniz olması lazım. Sağlam bir bölüme, sağlam bir üniversiteye geçebilmek adına. Bu noktada da zaten YDT'ye çok fazla ağırlık vermemiş oluyorsun. Yani eğer TYT'ne Türkçe matematiği sabit tutarsan, sağlam tutarsan YDT'de yapacağın yanlışları kapatacak onlar zaten. İngiliz dili ve edebiyatı mütercim tercümanlık mı zor? Her zaman dil edebiyatlar daha zordur. Gene dediğim gibi üniversiteye göre değişkenlik gösterir. Yani İngiliz dili edebiyatı işin en kapsamlı noktası. Daha kültürel, daha böyle entelektüel bilgilerin alındığı, hani dilin yanı sıra çeşitli şeyler isteyecekler sizde bölüm noktasında, zorlayacaklar sizi. Ama öğretmenlik mesela İngiliz dili edebiyatı ya da mütercim tercümanlık kadar zor değildir. Eğitim bilimleri o kadar zor değil. İngilizce öğretmenliği o kadar zor bir bölüm değil. Ama İngiliz dili edebiyatı, Amerikan kültür edebiyatı ya da işte mütercim tercümanlıklar üniversite noktasında öğrenciyi zorlayan, birazcık daha donanımlanmasını isteyen, hani donanımlandıracak şekilde eğitim veren bölümler oluyor. Tamam. Yok değilim. Geldim 78'e. Şöyle bir bakıyorsun. Konu ne? Dünyanın reef sistem, rezerv sistemi. Face, ney rezervi? Mercan rezervlerinden bahsediyorum. Yüzleşiyor bir aşırı bir baskıyla. Tehdit eder from overfishing, aşırı avlanmadan, kirlilikten ve iklim değişikliği being the main cause. Temel bir sebebi olan iklim değişikliği tarafından büyük bir stres var. Bir baskı var. Şimdi burada neyden bahsediyorum? Dünyanın mercan rezervlerinin karşı karşıya kaldığı zorluklardan bahsediyorum. Sonra ikide diyor ki most birçok tehdit edilen.
ya da en tehdit edilen şuradaki rezerv sistemimiz. With more than %80 onun canlı mercan kaplamaları ya da mercan rezervleri gözden kayboldu 1970'lerden beri. Çoğunlukla küresel warming, ısınmadan dolayı demiş. Şimdi dünyanın sistemi bir stres, baskı altında. Neyden? Aşırı avlanma, kirlilik, iklim değişikliği temel sebep dedin. Sonra en çok tehdit altında olan Karayip bölgesindeki rezervler dedin, küresel ısınmadan kaynak. Sonra bak, mercan evrildi. A spectacular way of maximizing its. Onun hayatta kalma şansını arttırma için evrim geçirdi. Şimdi burada konu dışı olmadı mı 3 sanki? Sanki konu dışı oldu. Hani mercan kendini ne yapıyor? Rezerv kendini yenilemek için bir evrim geçiriyor diyor. Bu olumlu bir şey. Buralardakiler eksi. Bu olumlu bir şey. Dörde bak. Görsel bir örneği hasarın yapılan is coral bleaching azalmasıdır. Which turn coral dönüştüren bu mercanı doğal bir renkten, pembe renginden ghostly, şeffaf bir beyaza. Buradaki hasardan bahsın ne? Azalmasından bahsediyor olabilirim, gözden kaybolmasından bahsediyor olabilirim. Dursun. It is the result of sonucudur warmer, daha çok ısınan suların yok eden algleri. Nasıl algler? Mercana alışılmış rengini veren alglerin yok olmasındandır. Şimdi şöyle bir baktığımızda dikkat edin. Şöyle bir bakacak olursak ben burada 4 ve 5'i bağlantılayabilir miyim? Evet. Renginin değişiminden bahsediyorsun ve bunun nedenini anlatıyorsun. Refer'ler var mı zaten? Var. O zaman 4-5 zaten bağlantılı. 1, 2, 3 bağlantısına baktığımızda 1, 2, 3'ten hangisi gitse daha mantıklı sizin için? Onun hayatta kalma şansını maksimize etmek için evrim geçirdi mercan. Sonra diyor ki en tehdit eden Karayip bölgesi. Karayip'ten hiç bahsettik mi? Aslında bir çeldirici durum söz konusu burada da. Acaba 1 mi, 2 mi, 3 mü? Sanki ilk baktığında 3'müş gibi duruyor ama ilk baktığında sanki 3'müş gibi duruyor ama 3 de 4 ve 5 ile bağlantılı. Yani hayatta kalmasını maksimize etmek için evrim geçiriyor. Ne yapıyor? Kamufle oluyor. Ne yapıyor? Rengini değiştiriyor. Renk değişiminden bahsediyorum. O zaman 1 ve 2 arasında hangisini göndereceğiz? Genel bir bilgiyle giren, kalacak, spesifik olan şuradaki yapım ne olsun? Gitsin. Çünkü buradaki rezervler yok oldu diyorsun. Ben devamında rezervlerin varlığından ama evrim geçirmesinden ve bunların zorlukla karşı karşıya kaldığından bahsediyorum. O zaman burada ne gider? 2 gider. İlk okuduğunda sanki 1 ve 2 bağlantılıymış gibi geliyor ama daha şuradan hiç bahsetmediğim için ve bunlar gözden kayboluyor, yok oluyor dediği için Ve sadece tek bir noktaya atıf yaptığı için küresel ısınmaya ne yapıyorum? 2'yi gönderiyorum. Ama benim giriş cümlemde iklim değişikliği, kirlilik, aşırı avlanma, bunlardan bahsediyoruz. 4 ve 5 zaten renkle alakalı bağlantılı. Mecburen ne gidecek? 2 gidecek. Geldim 79'a. Şöyle bir bakıyoruz. Şimdi alerjiler diyerek genel girmiş bak, dikkat. Ne gibi? Like many condition, birçok hastalık gibi alerjiler tend to become worse, kötüleşme eğiliminde. Hocam ama sanki 1 ve 3 farklı gibi geliyor. Şimdi burada bunların üzerinde bir aşırı baskının olduğundan bahsediyor. 3'te de evrim geçirdiler aşırı baskıdan. Görsel bir örneği bu hasarın. Hasardan bahsediyorum bak. Görsel örneğin bu hasarın. Bunların renginin değişmesi. Sonra renginin değişmesinin sebebini anlatıyor. Tamam. Geldim 79'a. Şimdi alerjiler. 3'te olumluya geçiyor. Zıtlık yok. Evet. 3'te olumluya geçiyor ama burada da olumluluktan ziyade evrim geçirdi. Hayatta kalmasını maksimize etmek için diyor. Şimdi şöyle düşünün. Şöyle bir bakalım. Şuraya direkt nasıl geçeceğim? Mesela dünyanın rezerv sistemi stres baskısı altında. Dünyanın deyip neden buraya geçiş yaptım? Geneldeyim. Rezerv sisteminden bahsediyorum ve spesifik buraya bir geçiş yapıyorum. Mantıklı mı? Değil. Geldim 79'a. Şöyle alerjiler demiş, genel özne girmiş. Birçok hastalık gibi kötüleşme eğiliminde. Eğer bir insan is run down, çöküş yaşarsa, stres baskılanırsa, aşırı yorgun olursa, yorgun olursa bir insan, has a poor diet, kötü bir yiyecek şekli varsa ya da doesn't get, yeterli egzersiz yapmazsa alerjiler her hastalık gibi kötüleşme eğiliminde. Şimdi girişim bu. Konum ne? Alerjiler kötü alışkanlıkların olduğu durumlarda, stresli, işte baskı altında kötü yiyecekler, işte egzersiz yapmama durumunda alerjiler de kötüleşiyor. Sonra bir alerji tanımlanır demiş as a condition, bir hastalık olarak. Nasıl bir hastalık? Vücudun bağışıklık sistemi tarafından aşırı abartılmış bir reaksiyon ya da uygun olmayan bir reaksiyon tarafından sebep oldurulan olarak tanımlanır. Şimdi burada alerjinin tanımını attım.
Burada alerjiler dedim. Aslında ikisi birbirinden farklı gibi. Yani birinin öznesi alerjiler, birinin öznesi alerji, bir alerji. Birinin konusu alerjinin kötü alışkanlıklarla birlikte kötüye gitmesi, ikinin konusu alerjinin tanımı. Şimdi üçe bir bakalım. Zararsız maddeler are misidentified, yanlış tanımlanır. Onun tarafından potansiyel olarak tehlikeli olarak tanımlanır. O dediğin ne burada? It dediğimiz ne burada? Şimdi buradaki vücut mu acaba? Vücudun bağışıklık sistemi olabilir mi? Olabilir. Böylece bağışıklık cevabı is to form antibody, yani antikor oluşturmak zorunda kalır. Şimdi 3 neyle alakalı? Sanki 2 ile alakalı. Şuradaki it dediğin çünkü ne? Vücudun bağışıklık sistemine karşılık gelir. Bir bakalım. Bu atak, bu saldırı, the perceived, algılanan irritant, rahatsız edici ya da alerjenler, bu ataklar on the surface of the offending, sunulan olan maddenin yüzeyindedir demiş. Sonra reaksiyon antibody ve alerjenler arasında. Şimdi alerjenleri burada bahsettim, antibody'leri burada bahsettim. O zaman ben baktığımda 3, 4, 5 bağlantılı değil mi? Tetikler madde salınımını vücut içerisinde, histamin gibi, which bu da sebep olur çeşitli irritasyon semptomlarına. Şimdi bak. O zaman böyle uzaktan baktığımda ki zaten 1 ile 2 arasında bir bağlantı yoktu. Neden hocam? Birisinin öznesi alerjiler, diğerinin öznesi bir alerji. Birisinin konusu kötüleşmesi, birisinin konusu tanımı. Onun dışında ikinci cümledeki it'in karşılığı 2'de var, 1'de yok. Hangi birine it diyeceğim? Onun dışında 2'de 3, 2'deki vücut bağışıklık sistemine açış yapıyorsun burada, antibody oluşturmak zorunda diyorsun. Sonra alerjenlerden bahsediyorsun. 5'te bu antikorlar ve alerjenler arasındaki reaksiyondan bahsediyorsun. Yani 3, 4, 5 ile bağlantılı. 2 de 3 ile bağlantılı. Burada herhangi bir alerjinin kötüleşmesine dair vurgumuz var mı? Yok. O yüzden ne gidecek? Adana gidecek. Ha oraya gelmeden bile bir yerde özlem alerjiler, bir yerde özlem bir alerji, orada bile bir kıllanmanız lazım. Burada bir doğruluk yok diye. Burada bir tuhaflık var diye. Sonra geldim 80 son. Akşam kamp dersi için ben mola vermeye gidiyorum hocam. Size iyi dersler. Teşekkürler. Geldim son. Şu soruyu çözeyim öyle git Ekrem hocam. Son soru. <laughs> Gitme. Şöyle bir refer'lere bakın. Şurada bir these var. Şurada bir they also offer var. Dikkat edin. Bunlar hep bir refer. Şimdi bir bakalım. 15. ve 16. yüzyılın keşif seferi. Unveil whole new world to the European eye. Ne? Bütün yeni dünyayı Avrupa'nın gözleri önüne serdi.
Dünyalar full of new animal, yeni hayvanlarla dolu, bitkilerle dolu ve insanlarla dolu dünyayı Avrupa'nın gözlerinin önüne serdi. 15. ve 16. yüzyıl keşif seyahatlerimiz. Şimdi burada seyahatlerin Avrupa'ya yeni bir dünyayı tanıtmasından bahsediyor. Sonra ikiye baktığımızda the passage to new world, yeni dünyaya geçiş was regard ilişkilendirildi birçoğu tarafından ticari fırsat olarak. Şimdi the new world diyerek new world yeni dünyalara diyerek bir iki bağlantısı yapıyorum. O dünyaya geçişin konusu ne ama? O dünyaya geçişin konusu ticari fırsatlar. Acaba 2'de 3'te 4'te ticari fırsatlardan bahsediyor mu? Şimdi these new land, bu yeni bölgeler zenginlerdi ham materyalden, which could be trade, ticareti yapılabilen üretim malları için ticari fırsat var mı? 3'te var. 4 mü 5 mi gidecek? Bakıyoruz. They also offer, onlar hem de possibility of settlement. Şimdi yerleşke muhtemeli ihtimali verdi ve çok sayıda ülke başladılar dikmeye onların bayraklarını dünyanın uzak bölgesine. Şimdi burada ticari bir fırsatım yok. Dikkat edin. Burada also diyerek neye geçiş yaptım? Yerleşke olarak da karşımıza çıktığına geçiş yaptı. 4-5'e bakalım bir. Cultivation of sugar, şeker ekim biçimi, tütün ekim biçimi ve diğer mahsuller on the plantation ekim biçimdeki bağlıdır köle emeğine ya da işçi emeğine. Şimdi baktığımızda hangisi daha mantıklı gidecek? Şimdi benim burada köle emeği, iş gücü olarak köleye ihtiyaç duymam ne alaka? Ben burada yeni dünyaya geçişin bir fırsat olduğundan, ticari fırsat olduğundan bahsettim. Also ile farklı bir konu eklemesi yapabilir miyim? Yapabilirim. Ama 5 eğer ticari fırsatla devam etseydi o zaman 4 giderdi. Ama 5 tuttu. Tütün, mahsul, ekmek için iş gücü gerekiyor dedi. İş gücüne bağlı dedi. Tamamen konu dışı bu. O yüzden ne gidecek? 5 gidecek. Hocam İngiliz dili ve edebiyatı İngilizce öğretmenliğine göre puanı daha düşük. Evet hocam. İngilizce öğretmenlikleri üniversitesine göre de değişiyor. Ama şöyle düşünün. Hacettepe'deki İngiliz dili edebiyatıyla Mersin'deki işte İngiliz dili edebiyatının ya da işte Hacettepe'deki İngilizce öğretmenliğiyle Mersin'deki İngiliz dili edebiyatı ya da öğretmenliğin sıralaması farklı olacak. Deneme soru çözümü, soru çözümü izlemek de orada kampa kadar biraz molaya gelir. Haydi dinlenin bakalım. Hocam çok korkuyorum, ne yapacağım ya? Korkmayacaksın Yusra hocam. Sakin olacaksın. Çalıştık bu zamana kadar, kamplarınıza devam edeceksiniz mis gibi.
Sorularınızı çözeceksiniz, ödevlerinizi yapacaksınız, kelime tekrarlarınızı, bu zamana kadar olan kelime tekrarlarını yapacaksınız. Ondan sonra sınava gireceksiniz. Yapmanız gereken tek şey bu. Şu andan itibaren var olan bildiğin kelimeleri tekrar etmen lazım. Yeni gördüğün kelimeleri bir liste yapıp hani sınava kadar tekrar bir ezberlemeye çalışmamız lazım. Eksik gördüğümüz konuyla alakalı hangi soru çözümünde eksiğimiz varsa o soru çözümü üzerinde yoğunlaşmamız lazım. Bir 15-20 soru şeklinde. Mezunum ya bir sene daha olsa diye korkuyorum hocam ben. Korkmayın. Mezuna kalma psikolojisi yıpratıyor biliyorum. Ama şu anki sınav sisteminizde ya da geçen seneki sınavla çok bir farkı olmayacak. Bir sene boyunca çalıştıysanız, dediklerimi yerine getirdiyseniz elinizden geleni yapmışsınızdır. Korku size sadece başarısızlık getirir. Kaygı size sadece başarısızlık getirecek. Yapmanız gereken tek şey bugünler boyunca işte Perşembe, Cuma, Cumartesi günü boyunca özellikle cumartesi sınavdan sonra, TYT'den sonra şöyle bir kelime tekrarı yapmanız. Sakın o dönemde deneme çözmeye falan kalkmayın. Kelime tekrarı yapıp, çeviri çalışması yapıp sınava ertesi gün sınava girmeniz. Bunları yaptıysanız, dediklerimi yerine getirdiyseniz siz elinizden geleni yapmışsınızdır. Bundan sonrası sınavda karşımıza çıkacak. Bundan sonrası en güzel denememiz sınav olacak. Böyle düşünün, tamam? Sanki hiçbir kelime bilmiyor, bir şey yapmamışım gibi bir hissiyat. İşte biz ona sınav kaygısı diyoruz. Sınav öncesinde sanki hiçbir kelime bilmiyormuşsun, hiçbir kuralı hatırlamıyormuşsun, soruları nasıl çözüyordun, anahtar kelimeler neydi? Bunların hepsi uçmuş gibi gelecek. İşte bu sınav kaygısı. Ama sınava başladığınız, soru çözmeye başladığınız anda zaten tıkır tıkır geliyor. Bu şu an için de geçerli. Soru çözmeye başladığın anda aklına gelir, çözersin. Aynı sınav için de geçerli. Tamam? Aynen. Sorularımız bitti. YDS tabii ki YKS'ye göre daha zor, daha komplike ama baktığın gibi burada da refer ifadelerden çıkıyor cevaplar. Yani refer ifadeli şıkkı kolay kolay YDT sınavında atmıyorsunuz. Onun dışında cumartesi günü Gözde Hocam son vuruş dersi yapacak. O son vuruş dersini sakın kaçırmayın. Gene biz Instagram'dan bir canlı yayın yapacağız. Cumartesi günü akşam sınavdan sonra şöyle bir bütün bir her şeyi beyin fırtınası şeklinde hatırlamak amaçlı hangi kelimeler gelebilir bunların üzerine yoğunlaşacağımız gene bir ders yapacağız. Yapmanız gereken tek şey lütfen kampımıza katılın, ödevlerinizi yerine getirin, ertesi gün okumalarınızı yapın, kelimelerinizi tekrar edin. Yapmanız gereken şeyler sadece bunlar. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sınav kaygı perilerinden uzak durun hocalarım. Kendinize şimdilik çok iyi bakıyorsunuz.
Nazına, sandıktaki bezine yandım ela.
Bir sonraki derste görüşüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hadi bir saat dinlenin sonra kampa devam. Bay bay. Bay bay.